Bana burcunu söyle, sana nasıl zengin olacağının sırrını vereyim. Merhaba canım yol arkadaşlarım. Ben Mistik Leydi. Yine muhteşem ötesi, harika bir video ile karşınızdayım. En yakın zamanda parayı ve zenginliği sürekli olarak kendine çekmek ister misin? Eğer cevabın evetse o zaman bu videoyu sonuna kadar izle. Söylediğim sayı sekanslarını hemen not al, olumlamaları tekrar et ve anlattıklarımı eksiksiz olarak uygula. Canlarım, astrolojide burçlar ve yıldız haritaları üzerinde gezegenlerin hareketleri insanların hayatlarını her konuda etkileyebiliyor. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Ve her burcun kendine has özellikleri olduğu gibi kendine özel olumlamaları, bolluk, bereket, zenginlik ve paraya dair sayı sekansları da var. İşte bu videoda her burcun olumlamasını ve sayı sekansını bulabileceksiniz. O zaman şimdi hemen kalem kağıtları hazırla ve az sonra anlatacaklarımı mutlaka ama mutlaka not al. Akrep. Akrebin zengin olma şansına tutku ve sezgileri yardımcı olur. Akrep, para ve bolluk enerjisini kendisine çeken en önemli burçlardan biridir. Akrep insanları parayı dönüştürücü ve kontrol edici bir güç olarak görürler. Çalışmak ve kararlılık onlar için esastır. Ancak bunlar denklemin sadece yarısıdır. Akrep burcu olumlaması ve sayı sekansı. Sevginin ve inancın gücünün olumsuzlukları pozitif değiştirebileceğine tüm kalbimle inanıyorum. Her gün zenginliğe, bolluk ve berekete sahip olduğum için şükrediyorum. 8, 9, 5, 6, 4, 1, 2, 8, 8, 8, 9. Boğa. Boğalar hayatı boyunca servet biriktirmeye çalışır. Çünkü zenginlik onlara büyük bir istikrar düzeyi sağlar. Boğa her şartta güvenilir, istikrarlı ve mali açıdan mükemmeldir. Banka hesapları nakitle dolup taşar.
Para onlara adeta akar. Aktıkça onlar da paralarını saklarlar. Dikkatli bir şekilde para harcarlar. Bu onların daha zengin olmasını son derece kolaylaştırır. Boğa burcu olumlaması ve sayı sekansı. Ruhumun derinliklerinde yer etmiş, bilinçaltımda sürekli tekrar eden, paraya dair tüm olumsuz düşüncelerimden arınıyorum. Ruhumu pozitif enerjiyle besliyor, güçleniyor, tepeden tırnağa yenileniyorum. Yeteneklerimin farkına varıyor, sağlıkla, bolluk, para ve bereketle küllerimden yeniden doğuyorum. 6, 9, 1, 3, 1, 8, 5, 1, 9, 7, 8. Oğlak. Oğlaklar parayı kolayca kendilerine çekerler ve çok para kazanmak için birçok fırsata sahip olurlar. Oğlaklar para kazanmada son derece iyidir. Para biriktirmede mükemmeldir. Yatırım konusunda keskin bir zihne sahiptir. Oğlak burcu parasının değerini daima bilir. Oğlak burcu olumlaması ve sayı sekansı. Ruhum ve bedenim her doğan günle yenilenir. Bu muhteşem döngüde para ve servete sahip olmaya dair inancım sonsuz. Ben çevreme, çevrem bana zenginlikler katarak ilerlerim. 3, 1, 8, 4, 9, 1, 7, 1, 9, 6, 4. Aslan. Aslan burçları yıldızlarının uygun konumları sayesinde iş ve kariyerlerinde önemli fırsatlarla karşılaşabilir, maddi kazançlar elde edebilirler. Ayrıca sayı sekanslarını kullanarak beden zihin dengesini sağlayıp yaşam enerjisinin gücünü son derece arttırabilirler. Aslanlar güneş enerjisiyle bağlantılıdır ve bu sayede girişeceği işler güneşin de enerjisiyle, bolluk, bereketle uyumlu olarak sonuçlanır. Böylece zenginlik artışına da yardımcı olur. Aslan burcu olumlaması ve sayı sekansı.
Kendimle ve yaşadıklarımla yüzleşiyor, dünde kalması gereken olumsuzlukları bugünüme taşımaktan vazgeçiyorum. Ruhumu evrenin güzellikleriyle arındırıyor, yeteneklerimi cesur bir şekilde ortaya koyarak bolluk ve bereket enerjisini kendime çekiyorum. 5, 3, 8, 6, 9, 7, 5, 3, 9, 8, 1. Yengeç. Yengeçler kararlı, istikrarlı ve çalışkandırlar. Enerjisine uyumlu, çok güçlü sayı sekansı ve olumlaması sayesinde hayatındaki tüm negatif enerjiyi ortadan kaldırır ve daha iyiye, pozitife, hayat amacına odaklanmasını sağlar. Cesaretini arttırır, endişe ve kaygıdan kurtarır. Bolluk ve finansal konulardaysa güç verir. Yengeç burcu olumlaması ve sayı sekansı. Yaşanmışlıklarımdan aldığım derslerle olgunlaşmış olmanın huzurundayım. Ruhumda saklı olan olumlu yönlerimi ortaya koyuyor, sezgilerimin rehberliği doğrultusunda doğru kararlar alarak bolluk, bereket enerjisiyle hizalanıyorum. Kendime değer verdikçe daha başarılı oluyor, parayı hayatıma kolaylıkla çekiyorum. 5, 3, 9, 6, 4, 8, 7, 9, 8, 5, 1. İkizler. Kendini çok kolay ifade edebilen, her konuda aktif ve girişken, çakralarla doğrudan ilişkili olan İkizler Burcu'na uyumlu sayı sekans ve olumlaması, onların daha neşeli olmasını, başarı kazanmasını ve daha iyi finansal kararlar almasını sağlar. Kendini sınırlamalarından kurtarır ve hedeflere ulaşmasında, servet sahibi olmasında etkili olur. İkizler Burcu olumlaması ve sayı sekansı. Sezgilerimin rehberliğinde ilerliyor, farkına varamadığım değerlerimi fark ederek kendimi geliştiriyor, İletişime her zamankinden daha fazla önem veriyor, özümden gelen değerlerimi sevgiyle ifade ediyor, inançlarımı geliştirerek bolluk, bereket ve zenginlik dolu bir hayatı seçiyorum. 4, 9, 8, 3, 1, 7, 2, 1, 9, 4, 9. Kova.
Güçlü olumlaması, kovanın kendisinin koyduğu blokajları kaldırır. Çakralarını şifalandırır. Risk almasına, zenginliği yaşamına daha fazla çekmesine son derece yardımcı olur. Burçla uyumlu sayı sekansı hayatına bereket ve şans getirir. Kem göz, nazar ve negatif enerjilerden korur, servet yolunun önünü açar. Kova burcu olumlaması ve sayı sekansı. Evrenin bana sunduğu imkanları, güzellikleri sevgiyle kabul ediyor. Yeteneklerime, kendime sonsuz güveniyorum. Tüm kararlılığımla hak ettiğim bolluk, bereket ve zenginliğe sahip olacak güç benim elimde. 3, 1, 8, 6, 4, 1, 2, 1, 9, 4, 6. Yay. Gezmeyi, eğlenmeyi seven, yerinde duramayan yay burcu, olumlaması sayesinde daha mutlu, özgüvenli olur. Bu da pozitif enerjiyle birlikte başarı ve maddi istikrarı, ekonomik gelişmeleri getirir. Zihinsel etkiyi güçlendirip yükselişi de destekler. Aurasını temizler, farkındalığını ve bilişsel berraklığını arttırır. Yay burcu olumlaması ve sayı sekansı. Tam şu anda güzellikler, bolluk, bereket, başarı ve huzur beni büyük bir güçle sarmalıyor ve yaşamımı mucizelerle dolduruyor. Sonsuz bir şükürle hepsini kabul ediyor. Bana gelen bolluk, bereket ve zenginliği en iyi şekilde değerlendireceğime dair kendime söz veriyorum. 5, 9, 1, 6, 4, 1, 2, 9, 1, 7, 8. Balık. İşte bu olumlama ve sayı sekansı sayesinde balıklar şansı çeker ve maddi açıdan oldukça güçlenir. Zihin beden canlılığını arttırır. Hareketlerini dengeler ve iş hayatında daima tercih edilen kişi olur. Her konuda kendisini özgürce ifade edebilmesini, bolluk, bereket, zenginlik ve parayı adeta bir mıknatıs gibi çekmesini sağlar ve sezgi gücünü arttırır.
Balık burcu olumlaması ve sayı sekansı. Hayat, seni seviyorum. Dünyanın bana sunduğu tüm armağanları, bolluk ve bereketi kabul ediyorum. Evrenin nimetleri bol ve benim için var. Onlara kolaylıkla ulaşıyorum. Tüm parlaklığın ve ihtişamın bir parçası olmaktan mutlu ve huzurluyum. 0, 1, 6, 8, 3, 1, 2, 1, 9, 7, 1. Koç, hareketli ve eğlenceli koçlar. İşte bu olumlama ve sayı sekansı ile maddi konularda şans sizinle olacak. İş hayatında terfi ya da zam gibi fırsatlarla karşılaşabilir ve gelirini artırabilirsin. Ayrıca yaratıcılığını kullanarak yeni gelir kaynakları da bulabilirsin. Sabırlı ve kararlı bir burç olduğun için finansal hedeflerine ulaşmak için en doğru adımları atar, zenginliğe doğru ilerleyebilirsin. Koç burcu olumlaması ve sayı sekansı. Bolluk ve bereket enerjisini sevgiyle kabul ediyor, değiştirmekte zorlandığım tüm alışkanlıklarımı, davranışlarımı yüksek irademle değiştiriyor ve yeniliyorum. Zenginlik enerjisiyle her zaman uyumluyum. Sağlıklı ve huzurluyum. Yepyeni başlangıçlara cesaretle yol alıyorum. 4, 5, 7, 2, 1, 8, 6, 1, 9, 8, 4. Başak. Çalışkan, azimli, analitik ve mükemmelliyetçi başaklar. Daima başarı yolunda ilerlersiniz ve asla pes etmezsiniz. Finansal anlamda şans daima sizden yanadır. İş hayatında yeni fırsatlarla karşılaşabilir ve kariyerinizde büyük bir ilerleme kaydedebilirsiniz. Ayrıca yaratıcılığınızı kullanarak gelirinizi sürekli arttırabilir ve yeni iş projelerine de dahil olabilirsiniz. Başaklar, yani sizler, her konuda hayallerini gerçekleştirip zenginlik adına doğru kararlar alarak büyük kazançlar elde edersiniz ve sonunda çok büyük bir servet sahibi olursunuz. Başak Burcu olumlaması ve sayı sekansı.
İlerlememe engel olan tüm bağlarımdan özgürleşiyor, karanlıklarımdan aydınlığa çıkıyorum. Kendi potansiyelimin, ışığımın farkına varıyor, bolluk ve berekete giden yolda kararlılıkla ilerliyorum. Yaşamı ve bana sunduklarını, zenginlik, servet ve refahı tüm kalbimle, sevgiyle onaylıyor, kabul ediyorum. 3, 1, 6, 8, 4, 9, 5, 9, 8, 6, 1. Terazi. Zengin olmak için çok çalışırlar ve tüm bu emeğin karşılığını da alacağına her zaman inanıp kendilerine söz verirler. Bunca zaman maddi ve manevi her açıdan akıntıya karşı kürek çekmek zorunda kaldıkları için çok dayanıklılar ve bu yüzden ekonomik olarak işler yokuş yukarı gidecek, başarı ile taçlandırılacaklar. Azimli çalışmaları cömertçe ödüllendirilecek ve hayallerindeki paraya sonunda kavuşacaklar. Terazi burcu olumlaması ve sayı sekansı. Hayatı ertelemeden yaşamaya, kendime daha fazla değer vermeye, bolluk, bereket ve zenginlik yolunda ilerlerken beni kısıtlayan tüm olumsuzlukları, engelleri yaşamımdan uzaklaştırıp etkisiz hale getirmeye söz veriyorum. Paraya, zenginliğe, refaha açığım ve alıcıyım. Güç daima bende. 5, 9, 8, 6, 1, 7, 2, 1, 9, 6, 8. Evet canım yol arkadaşlarım. Kanalımı desteklemenizin en kolay ve en ücretsiz yolu abone olup videolarıma beğeni yapmanız, sonuna kadar izlemeniz. Hepsi bu. Ayrıca beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip ederseniz çok sevinirim. Çünkü orada para ve enerji konusunda çok farklı çalışmalar yapıyorum. Şimdi yorumlara evet oldu yazın, varlık enerjinizi bana hissettirin, ben de size kendi enerjimle destek vereyim. Mucizeleriniz daima hayrınıza, şifanız, bolluk ve bereketiniz sonsuz ve sınırsız olsun. Hepinizi ayrı ayrı çok sevdiğimi lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın.